Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, doğum hediyelikleri olarak biz iki alternatif yaptık. Bunlardan bir tanesi e, melek şeklindeki kar küreleriydi ve süsleme videosu zaten kanalımda mevcut. E, ikincisi ise e, çocuğumuzun adına bir bağış yapılmasıydı. E, bunları biz kendimiz yaptık. Şöyle göster göstereyim ben. Böyle bir yazı yazdık. Bugün güneş senin için onlara da doğsun. Adının geçtiği her yerde çiçek açsın. Kuşlar uçsun, bahar koksun. Ömrün şans, mutluluk ve sevgi dolsun yazdık. Ve e, iki farklı kağıt denedik. Bu çok bilinçli olmadı ama bir tanesi daha böyle davetiye kağıdı gibi. Bir daha kuşa kağıt gibi. E, bunları yapmak gerçekten çok kolay. E, şöyle söyleyeyim, bunlar aslında hazır da satılıyor. Instagram'da işte hediyelik önerilerinde e, kedi maması hediyelikleri derseniz birçok da yapan sayfa var. E, bunları yapan. Fakat biz kendi görsellerimizi e, birden çok çeşit olarak, birden çok e, bebek şeklinde olmasını istediğimiz için o şekilde yaptık. Eşim bunları PowerPoint'te yaptı ama herhangi bir programda çok basit bir şekilde yapılabilir. Ee, internetten görselleri indirebilirsiniz kendi istediğiniz gibi. Bu görselleri bulmak da çok zor değil. Ee, gene hani bunlarla ilgili bir sorunuz olursa yardımcı olurum, yazarsınız. P N G olarak eğer arkası e, şeffaf değilse P N G, P N G olarak indirirsiniz. Ama bunların arkası beyaz olduğu için JPEG olarak da inebilir. Yazının boyutlarını, karakterini ayarlıyoruz. Bir de ben buraya bir tane küçük böyle bir pati istemiştim. Ee, boyutlara gelecek olursak bu bir A dört boyutundan bir tık daha uzun bir boyut. Ee, ama dediğim gibi bunları da kendi hani zevkinize göre, göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Birazcık büyük oldu aslında bizimkiler. Çünkü ben e, vereceğimiz kedi mamasının bir tık daha hani büyük olmasını istiyordum. Gördüklerim oldukça küçüktü. E, bu çıktı işlemini hallettikten sonra zaten evde de beş kedim olduğu için her yerimiz mama e, ve e, güzel bir hediye olacağını düşündüm. E, bunun dışında bir normal bir alışveriş sayfasından dokuz santime on iki santim olarak, on iki zannedersem on iki santim olarak bir etiket e, aldık. Yani yapışkanlı bir e, poşet aldık. Jelatin poşet diye geçiyor bunlar. Başka türlü aratınca gerçekten de bulamadım. E, yapacağım işte oldukça basit.
Yani hiçbir malzemeye, hiçbir eğer hani süslemekten ya da e, el işlerinden çok hoşlanmıyorsanız, aynı zamanda güzel ve e, kalıcı bir şeyler olsun isterseniz bu şekilde hediyeliklerinizi hazırlayabilirsiniz. E, bunlar da sadece biraz ölçüleri hani iyi düşünmek gerekiyor. Ya bu kısmı eğer dokuzsa şu kısmını on iki santim büyük ihtimal. on iki santim boşluk bırakmak e, daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani poşetimiz, jelatin poşetimiz yaptığımız işe sığsın. E, ama daha küçük bassaydık sığmayacaktı. E, bunlara alternatif olarak işte nazar boncuğu koyabilirsiniz. Bazen bileklik bağlanabilir. E, ama biz daha çok bağış şeklinde olmasını istediğimiz için gelen misafirlerimize e, bunu bir e, canı doyurmak adına yapmalarını istedik. E, onun dışında zaten e, kar küresi hediyeliklerimiz, çikolata hediyeliklerimiz de var. Yani güzel bir alternatif olacağını düşünüyorum. E, kağıt konusunda da şöyle söylemeliyim. Aslında biz e, bunlara birazcık fazla ücret vermiş olduk. E, çünkü kağıtları bir tık daha kaliteli seçmek istedik. E, hani mamayı dağıtsak bile e, kağıdı kalıcı olabilir diye düşündük. Arkadan da kuşum bağırıyor. Umarım e, söylediklerime engel olmuyordur. Bir de eğer bunları e, hazır yaptırmayı düşünüyorsanız şöyle bir şey oluyor. Bir tane görsel seçiliyor genelde. Onun üstünden gidiliyor. Ama böyle kendi dizaynınızı kendiniz yapmış olabilirsiniz. Ben bu vintage bebeklere bayılıyordum. Ee, ve hani gerçekten de kedilerle ilgili kedi konsepti bir sürü bebek bulduk. Ee, hangisini koyacağımızı şaşırdık. En sonunda hepsini seçtik. Bu şekilde bir çalışma oldu. Hem e, bebeğimiz adına bir bağış yapılmış oluyor. E, sokak hayvanları doyurulmuş oluyor. İçimizin rahat ettiği e, keyifli bir e, hediye önerisi diye düşünüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz ve yaptığım çalışmalar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.